Yayınlar diliyorum Sayın Bozkurt.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bu atamalarda dikkat çeken iki isim var. Kocaman ve Fidan. Haberimizde de hatırlattık neden dikkat çektiklerini. Ee, bir süre önce gözler bu iki isme çevrilmişti. Ee, terfilerle ilgili H S K'den değerlendirmeler yapılacağı konuşuluyordu. E, nitekim böyle bir atamayla karşı karşıyayız. Bu bir terfi olarak mı nitelendirilebilir yoksa bir geri plana alma mıdır? Siz nasıl yorumladınız bu kararı?
Şimdi her iki başsavcının e, fiilen kullandığı yetkiler e, kuşkusuz son derece e, kamuoyu e, nezdinde etkili. Ancak e, mesleki anlamda bakarsak e, bunlar bir terfi. Neden? Anılan kişiler e, yüksek yargıç sıfatına sahip oldular. Daha önce herhangi bir e, diğer yargıçlardan, savcılardan farkı olmadan aynı güvencelere veya yeterli güvencelere sahip olmadan görev yaparken artık yüksek yargıç sıfatına sahip oldular. E, konuya şu açıdan da bakmak lazım. Seçilen kişilerin çok çok büyük bir kısmı e, kamuoyunda tartışmalı isimler, mesleki yeterlilikleriyle değil, tartışmalı e, işlemlere imza atan e, kişiler olarak hep dikkat çekti. E, tartışmalı işlemlere imza atan kişilerin yargıya seçilmeleri, yargı adli yüksek yargı organı, e, Yargıtay'ın da e, bu şekilde tartışmalı bir konuma sürüklendiği anlamı, anlamına gelir. H S K tamamen iktidarın etkisinde oluşturulan bir organ. E, Yargıtay da e, zaten iktidarın olabildiğince etkisinde yapılandırılmış idi. Artık e, benzer işlemlere imza atan e, da bağımsız, yürütmeden, iktidardan uzak konumundan e, giderek uzaklaştığı şeklinde de bakabiliriz. E, tekrar e, söylemek gerekirse Ankara, İstanbul Cumhuriyet Başsavcıları uygulamada daha etkin, e, başsavcılıkta daha etkinler, ancak e, Yargıtay'a seçilmeleri mesleki yönden terfi, diğer yönden de Yargıtay'ın bu şekilde tartışmalı isimlerle e, ve yürütme isimlerle doldurulması da Yargıtay yönünden savunulacak bir işlem değil.
Ee, son dönemde reform tartışmaları tekrar gündeme getirilmişken böyle bir karar alınmasını nasıl yorumlamak lazım?
Şimdi bir taraftan Denirken e, öte yandan e, bu reformun yargı bağımsızlığına e, aykırı işlem yapmayan kişiler e, yargıda belli noktaya taşınmalı. E, olabildiğince yürütmeye bağlı e, işlemlere imza atmış veya yürütmenin e, beklentilerini karşılayan işlemlere imza atmış kişileri yargının en üst noktasına taşırsanız bu demektir ki yargı reformu demek tamamen kendime göre bir yargıyı yargının her noktasında oluşturmam demek.
Ülkede bir de patronlara sırf sendikalaşan işçiye ceza vermek
E, Yargıtay e, bu şekilde görünüm e, her geçen gün e, daha çok alıyor.
için ücret
Anayasa Mahkemesi'nin yapısı ortada, H S K'nın yapısı ortada. Bu şekilde tartışmalı isimler Yargıtay'a taşınarak Yargıtay artık olabildiğince hükümete bağlı bir görünümü her geçen gün daha fazla e, sahip oluyor.
Ee, bildiğiniz üzere Bülent Arınç'ın da son dönemde sözleri çok tartışıldı yargı ile ilgili. Ee, bu kararı bir de o çerçeveden yorumlamanızı isteyelim. İktidar çevresinden nasıl tepkiler gelebilir sizce?
E, yapılan seçimleri mi H S K'nın?
Bu yeni atamalar.
E, yani şimdi e, başsavcıların e, kendileri bilgilendirmeden bu seçimler yapılmaz. E, fiili olarak söylüyorum. Mutlaka kendilerinin bilgilendirilmesiyle bu seçimler yapılmıştır.
yaratamadıklarını görüyoruz. Ama bunlar yetmiyor.
Dediğim gibi artık yüksek yargıç sıfatına sahip olacaklar ve bütün işte yerelde o tartışmalı kararlar yarın Yargıtay'a geldiğinde Yargıtay'dan aynı tartışmalı kararlara e, onama işlemi uygulandığında artık gidecek merci kalmıyor. Türkiye'de işte o tartışmalı kararlar Yargıtay'da gerçekten tartışmalı bir biçimde sonuçlanmasın, etkin bir biçimde sonuçlansın. İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye neden listenin en alt ikinci sırasında? Yargıtay yeterli güvence oluşturamadığı için, Anayasa Mahkemesi yeterli güvence oluşturamadığı için, yerel mahkemedeki o tartışmalı işlemler Yargıtay'da, Anayasa Mahkemesi'nde gerçekten denetime tabi.
Tazminatını alamayan maden işçilerine
Bu gibi mesleki boyutu değil de tartışmalı yönleri öne çıkan isimleri Yargıtay'a tartış-, taşırsanız işte yerelde bahsettiğiniz kararlara imza atılması sonrası o kararlar Yargıtay'dan da aynı şekilde geçer.
yönelik teşvikler ver. Bunun nedenini elbette çok demokrasi
O şekilde geçerse adalet hiçbir şekilde gerçekleşmez ve İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde Türkiye bu karnesini hiçbir şekilde temizleyemez. Hükümet memnun olacaktır. Çünkü onu memnun eden kararlara imza atan kişiler Yargıtay'a taşınmıştır. Yarın o dosyalar Yargıtay'a geldiğinde aynı anlayışla Yargıtay'da hareket eder ve o tartışmalar devam eder. Sonuçta yargı reformu hep kağıt üzerinde kalır.
E, Türkiye'de yargı reformu diyen bir iktidar Bülent Arınç'ın sözlerini tartışmaya açtı. Bülent Arınç'ın sözlerini tartışmaya açıyorsanız o zaman yargı reformunu nasıl yapacaksınız? Söylenen sözlerde aleyhe hiçbir durum yoktu. Tutuklamanın kalkmışsa ve Anayasa Mahkemesi'nin, İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir kararı varsa bu kararlara uyulması gerekiyor dendi. Bunu herkesin söylemesi gereken şeyler. E bunları dile getirdiğinizde buna karşı koyan iktidarın yargı reformu yapabilmesi mümkün. Ancak e, maalesef böyle e, görünürde tartışmalar veya içten olmayan yargı reformu söylemleriyle Türkiye meşgul ediyor, meşgul ediliyor. Dolayısıyla iktidar hep adımlarını yargı üzerinden attığı ve bitmez tükenmez yargı reformuyla Türkiye'yi meşgul ettiği için ortada yine bir reform e, gerçekleşmeyecek ve yüksek mahkemeleri iktidarın amacı kendine göre yapılandırmak. Atamalarda onun e, bir başka ifadesi. H S K bu atamaları savunacaktır. Ancak neden hep tartışmalı isimler Yargıtay'a taşınıyor? H S K'nın bunu yanıtlaması lazım.
Sayın Eminağaoğlu son olarak e, Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında yüz otuz sekizinci maddeye işaret etti ve muhalefetin yargı bağımsızlığına e, müdahale ettiğini söyledi. Siz bu çıkışları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, görülmekte olan davalar hakkında e, bir Cumhurbaşkanının çıkıp Anayasa Mahkemesi'ni, yerel mahkemeyi, bölge mahkemesini, yerine gelince Yargıtay'ı hedef alarak çok ağır eleştirilerde bulunduğu herkesin malumu. E, H S Y K'yı oluşturan e, Cumhurbaşkanı ve İktidar Partisi atamalarla, yapısıyla, Anayasa Mahkemesi'ni keza öyle. Bir Cumhurbaşkanı kendi yaptığı yargıyı bile bazı kararlarda adeta tehdit edercesine e, söylemleriyle eleştiriyor, çok ağır eleştiriler altında tutuyorsa e, o zaman önce kendine bakması lazım. Yetki iktidarsa muhalefeti nasıl eleştirebilirsiniz? Yetki iktidarda, iktidar kendi işlemlerine bakmayıp muhalefeti eleştiriyor. İktidar eğer kendi beklentisine ait şey, işlem çıktığında anında o yargıç savcının görev yeri değişiyorsa bunu muhalefet mi sağlıyor, yoksa iktidar kendi yetkisini H S Y K üzerindeki e, fiili baskısını kullanarak iktidar mı gerçekleştiriyor? Gerçeklikle ol-, ilgisi olmayan e, gündemi meşgul etmeye yönelik söylemler, Cumhurbaşkanı'nın söylemleri.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp değerlendirmelerinizi paylaştığınız için.